Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün abimgilin evinde e, sarma dolma yapacağız. İçine hazırlığı yok. Annem dedi içini sen hazırla dedi. Güzel hazırlayın dedi. Övünmek gibi olmasın da. Ondan sonra pirinci yıkıyorum şimdi. Şurada dolmalık var. Rümeysa göster dolmalığı kızım. Heh. Haşladık orada biber patlıcan. Emine abla dedi sen haşla. Onların işleri vardı. Biraz alışverişe falan gittiler. Onlar şey yaparken de biz de şurada yaprak var. Rümeysa yaprağı da göster kızım. Onlardan da doğrayacak Emine abla için.
Yok, onu şey yapak da yanında yemesin.
Ha, şuna aslında bir tutam şuna maydanoz doğrasaydık iyi olmaz mıydı Emine abla?
Var maydanoz.
İyi olur ya. Doğru yak değişiklik olsun.
Al onu yıka.
Eşki döktün mü?
Döktün mü?
He döktüm.
Alayım o zaman.
Aman onun içinde su yok. Kim bastı ona?
Bravo, yanıyor.
Kapattım. Şurada soğan, sarımsak doğradık arkadaşlar. Üstüne Emine abla karabiberini attı. Salçasını kenarına koydum. Nar eşkisi döktüm içine. Şimdi zeytinyağı var sürahide. Onu da şey yapacağız. Karıştıracağız. Şimdi zaten hepsini gösteririm size. Evdeki gibi hazırlayacağım ben. Normalde Antepliler, Antep'in şeyi yani yeşillik koymuyorlar. Soğan, sarımsak, acı eşki işte baharatını atıyorlar. Kuyruk yağıyla yapıyorlar normalde ya da çok yağlı kıymayla yapıyorlar. Ama annem rahatsız olduğu için, anneme tokandığı için kuyruk yağı, kuyruk yağı kullanmayacağız. Zeytinyağı kullanacağız. Şöyle malzemelerini dökeyim. Eşkisi de bana çökmüş zaten. Şöyle şu tarafa geç de kızım, karıştırırken rahat şey yap. Bismillahirrahmanirrahim. Emine abla buna e, şeye sadece karabiber mi attın?
Hı hı. Acı zaten salça.
E, na, na, nane at hele nane.
Hele salça şey yap da. Kuru nane.
He.
Domates niye koymadık yani içine?
Yok yok domates gerek yok. Yağını attın mı?
Yağını attım da kuru oldu sanki.
Hı, biraz daha.
Biraz daha dökelim. Bir karıştırayım.
Biraz sıcak su dökek mi? Şöyle şey olsun.
Yok yok. Böyle iyi. Aa, kaynar güzelce, altını kısarık. Tane tane pişir. Emine abla sana zahmet sen sofrayı ser. Haşlanık mı?
Hmm.
İyice haşladım ben onu.
Haşladın mı? Kaynattın mı?
He, kaynattım. Süzebilirsin. Nasıl oldu Emine abla içi?
Eline sağlık. Bir bakayım.
Bak bakayım tadına nasıl.
Hmm.
Ben güzel hazırlarım yani.
Çok güzel he. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Tuzu kıt mı biraz?
Kendime övmüş gibi olmayayım da.
He aynen. <laughs>
<laughs> At tuzunu at da karıştırayım hadi. <laughs> Fazla tuzlu da olmazsın. Tarhanan nerede? Tarhananı da çıkart da ıslayak hadi.
Islar o sıcak suyla ıslarım ben.
He, ısla onu. Eski tarhanaysa yıkayak Emine abla.
Yıkıyorum ben zaten, yıkarım.
He, yıka eskiyse eğer. Yani eski derken geçen seneyse.
Yeni de olsa eski de olsa ben yıkarım.
He, ben de. Gel benim karı paşa nasıl oldu?
Hazırladın mı?
Ya, hamarat kızına ne dayanır?
Elinize sağlık.
İyi oldu mu?
İyi oldu.
Çok güzel oldu.
Hı, Emine abla beğendi.
Eline sağlık.
Nasıl?
<laughs>
Dedim ki ne kocan gelmeden çabuk salçayı getirir dedim. İçine atayım dedim.
Vallahi kızım bak hele.
Şey salçasız yapıyor Hasan.
Yok öyle salçasız yemek mi olur?
Acısız eşkisiz yapar o.
Ay ben sevmem öyle da tuzu olmaz.
Ben de öyle sevmiyorum işte. Dolmanın tadı şey acılı acılı eşkili.
Ya salçası bozulacak he, acılı eşkili olacak.
Azıcık daha yağ koy bunun yağı kat.
Aynen. Azıcık daha.
Yağ mı?
He.
Hı hı.
Getir, dök.
Yeter.
Tamam.
Ha,
Bir sürü <laughs> yağ gitti.
Ne de hem tadıyla olsun.
Aynı he.
Olmuştur.
Merhabalar, ben bunu nereye katayım?
Ama nereye getirdin?
Aha masanın üstüne koy.
Ona ısıt da ben içmedim hiç. Isıt şuraya küçük göze koy da.
Şey de bu.
Al abim.
Al abim, video çekiyorum değil mi?
Efendim.
Hangisi bu? Yakıyor.
İkinci yak ikinci.
Bu mu?
He çevir. Heh, arkadaki yandı. Heh, oldu mu ana şimdi?
He eline sağlık. Tuzun ne attı?
Oğlum.
Attık tuzunu, nanesini attık. Bir tane de maydanoz doğradım içine.
Yalnız pişirirken de e, doldur dolduruyor ki ya. Pişirirken de şöyle biraz üstüne tuz at, suyunu da koy. Kendi kendine pişer.
Öyle yapıyorum zaten ana, öyle yapıyorum. Öyle yapıyorum. Sen benim dolmalarımı yemiyorsun herhalde. Tamam kızım. He.
Mustafa baksana.
Postacı geldi. Songül Harmancı diye biri var mı?
Kim?
Songül
Songül Habancı mı?
Harmancı.
Burada kimse yok.
Hı. O dolu dolu.
Gitti mi?
Hmm. Aşağı kiracı, o kiracı çıktı gitti.
Kadının ismi Songül mü?
Hmm. Unuttum onu.
Bu nasıl patlıcan böyle? Emine abla nereden aldı o kız dolmalığı? Güzelmiş o. Emine abla? Emine abla? Dolmalığı nereden aldın?
He.
Dolmalığı nereden aldın?
Nereden aldı?
He.
Ben yaptım hadi.
Ha.
He.
Güzelmiş kız.
Güzel mi? He. Yaptım da hepsini bir tane komşuları istedi onlara. <laughs> Bir düzüm düzüm mü?
Aman ha.
yetmiş kağıt e, verdik düzümünü. Hepsini verdim.
Vay keşke bilseydim ben de alırdım.
Hı. He. Biber şey patlıcan.
Ben de biberi çok seviyorum. Acı biber patlıcan ama dolmalığın güzelmiş yani.
He.
Çok doldurma kız.
Ama vallahi sen nefes alırken benim nefesim daralıyor.
Hı?
Sen nefes alırken benim nefesim daralıyor.
Arkadaşlar abimgilde bugün sarma dolma şeyi var. Ablamgil de gelecek akşama. Normalde ablam çağırdıydı da biz dedik sen buraya gel. Dedik burada yemek yapılıyor. Çünkü Emine abla çok şey yaptı, yaprak çıkarttı, dolmalık var. Çok çıkarttı dedi, çok olsun dedi. Gelin giden olursa yenir. Yarın ne de dedi yerik dedi. Biz de tamam dedik. Onlar alışverişe gittiklerinde biz şey yaptık. Soğanlı falan soyduk, doğradık. Tam içine hazırlayacaktık. Emine abla geldi. İçine hazırladık zaten, gördünüz zaten. Biz de dedik bari dolmayı yapak sarmayı.
Emine yenge normalde cumartesi de mi gidiyor?
Cumartesi üçe kadar herhalde.
Ne?
Cumartesi e, Emine abla cumartesi günü de çalışıyor değil mi?
Yok.
üçe kadar diye biliyorum.
Yarın gitmez bir.
Yok yok şeyde normalde yani. Yani gitmez zaten de.
He.
Normalde üçe kadar çalışıyor oğlum, erken gidiyor.
Özel okul ya.
He.
Devlet okulu olsa.
Hmm. Hafta sonu şey olur. E, devlet okulunda da oğlum bazen o bir saat var, onu doldurman için e, cumartesi de öğlene kadar mı ne çalıştırtıyorlar.
Şey o ya, toplantı.
Gidenler gidiyor. He. Kuşları da göstersene oğlum. Balkondan balkondaki çiçekleri göster.
Hoşlar.
Ondan sonra şöyle dışarıyı bir
İkisi burada. İkisi de burada. Biri burada, biri de orada. Şuradan şu açık mavili suyun öbür tarafındaki geliyor, ayıcıktan taraftaki. Yani parmakla omuzda duruyor. Buradan da sarılı duruyor. Diğerleri ısırıyor. Biber. Şurada bir tane olmuş.
Biber, biber. Biber de biber de biber. Bunların hepsi yeni çiçek açmış olanlar var. Olanlar olmuş. Şimdi öbür taraftaki şeyleri göstereyim. Çiçeklere.
Onu attım içine. Çok güzel oldu vallahi. Çiçekleri gösterdin mi oğlum?
Çiçeği de görün biber.
Hı?
Biber.
Ne biberi?
Bak ona gelir.
Öyle mi?
Hepsi biber.
Ha. Ben çiçek zannettim onları. Hiç dikkat etmedim ya. Ha, buradaki çiçekleri göster.
Gösterdim.
Tarhanayı da ısladı herhalde Emine abla. Neden buradan tık tık ses geliyor?
Dışarıdan dışarıdan.
Dışarıdan mı geliyor?
Arabanın üstüne damlıyor herhalde.
Olabilir, tık tık ses geliyor. Sen kapat da onları koy.
He.
Su mu damlıyor?
Bak. Arabanın bagajına damlıyor.
Kazanın içini göster oğlum.
Kaç dakika oldu?
Dokuz.
Tamam, kapat. Emine abla turşu nerede?
Turşu şurada şimdi. İkilerde.
Yağmur.
Hı.
Al.
Çok mu döküldü Yağmur?
Yok yok.
Az mı?
Yok ya, az bir şeycik döküldü.
Ha, şey yapmayın ha, yemekleri katmayın ha.
Şunu sil.
Kız şu zaten topla topla. <laughs>
Yanında şey yok.
Emine abla turşuyu da sen mi yaptın?
He.
Abim mi yaptı yoksa?
Ben yaptım koydum.
O bitmiş ha.
Bitsin ha buraya koy da dökerim.
Şöyle şey yaptım. Kaç tane kattın Emine abla?
Ne?
Kaç tane kattın? Sarma dolma.
He, üç, üç tabak.
Üç mü?
He.
Üç tane yetici mi?
Yeter yeter.
Yetmez kız.
Yeter yeter.
Kalabalık ya. Gel abla Mustafa.
Yenirse daha elektrik.
Dayılar buraya bakın.
He, yeşillik bitmiş.
Abdullah. Bırak onu.
Abdullah suyu nereye koydu?
Bari tavuğun birine ya şey acısız koy biraz.
Acısız mı?
Hmm.
Yağsız mı yani?
İyi.
Şu nasıl?
Yok, tab tabak
Dur ben ona koyayım.
Komple yağsız o zaman.
Komple yağsız olsun. Hocaya yağlı yerinden diyorlar tamam.
Hocayı yağlı yerinden yesin.
Sen miden mi rahatsız?
Hmm.
İkimizin de midesi sakat.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk yeğenim. Nerelerdesin ya?
Attam değildi.
Attamda mıydın?
O attamdan yeni çıktı be. Yeter yeter.
Yeter.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
beş, altı, yedi, Bir tane daha kat.
iki, dört, sekiz, on.
Bir tane daha kat.
Bir tane daha koy.
Mesela sen e, suları doldur.
Ya yok gelsene.
Şu ilk önce poşeti bana uzat hele.
Kızlar arıyor baba diyor ayran yok diyor.
Ya tamam da sen de ayrı şey iş yapıyorsun.
Ne yapıyoruz diyorum.
Ne oldu?
Biz burada yesek olmaz mı diyor. Niye ayrı sofrayı açıyor? Gel.
Benim kızlar
Herkes yoruldu satın işi çıktı.
Şakasına söylüyor.
Gel Mehmet Mehmet.
Ne yapıyoruz kızım diyorum. Çorba Çorbanın ayranı yiyeceğiz diyorum.
Abi gelin hadi.
Gelin gelin.
Biraz yana ver ya senin yanına gel.
Gel kardeş.
Buram.
Gel kardeş gel. Otur sen. Bismillahirrahmanirrahim. Şu küçükten bir şey.
Aman çatal
Artık taze soğan, taze şey.
Çıkartacak zaman değil ki burası da.
He?
Millet battaniyeyle de yorganla oturuyor. Mesela eve, eve girdim mi? Eve girdim mi de kapıya girdim mi?
Abi şunu hepsini içine koysana, içinde su var.
Şöyle dur.
Gel Mehmet dayı.
Gel abi sen nereye oturacaksın?
Nere, nere derse hazır otur.
Gel buraya gel dayı. Gel dayı.
Gel buraya gel, gel ha, şuraya gel. Anamın yanına gel otur.
Yanına yanına mı oturuyor?
He. Emre abla oradan bezi verelim. Şurası su döküldü.
Islak yere mi oturttun?
Al Mehmet.
Yok abi sen şuraya otur. Orası ıslak değil. Buraya sofraya su döküldü şey soğanı çıkartırken.
Peçete verelim.
Kaç tane?
Ver kaşık oradan.
Hepsini vereyim.
Sen de al.
Kasa.
Ne diyeceğim onu?
Abi sen nerede oturuyorsun?
Kazanı mı koyuyorsun?
Şuraya.
Kazanı götür kara mı?
Abi Orada otur yağmurda.
E şuraya otur. Oraya otur Yağmur'la birlikte. Ben oraya otururum.
Aç aç. Aç aç.
Açsana lan.
Tuz getirek mi?
Ne dedim tuz?
Çorbaya.
Ne bileyim.
Abi çorbanın tuzu nasıl?
İyi iyi.
İyi mi?
İyi eline.